Kimin cennete, kimin cehenneme gideceğini elbette Allah bilir. Ancak Peygamber Efendimiz miraca çıkarıldığında cehennemin büyük bölümünü kadınların oluşturduğunu gördüm demiştir. Bir kadın ibadetini yapsa dahi birçok kadının her gün yaptığı bazı hareketleri yapıyorsa cehenneme girebilir. Şimdi bu hareketlerin ve yanlışların neler olduğunu görmek için videomuza geçelim. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir bayram namazında kadınlar tarafına geçerek "Ey kadınlar cemaati, Allah yolunda sadakada bulunun, istiğfarı çok yapın. Zira ben siz kadınların cehennemde çoğunluğu teşkil ettiğini gördüm" buyurdular. Kadınlar annelik gibi şefkatli ve duygusal olmayı gerektiren bir vazife üzerine yaratıldıkları için bir kısım duygusal durumlarda erkeklere nazaran daha üstündürler. Bu duygu güçlülüğünü iradesiyle yönetemeyen bazı kadınlar nefsine yenik düşerek yanlış yolda ilerleyebiliyorlar. Resulullah cehennemdeki sayı çokluğunun bundan kaynaklandığını belirtmiştir. Bir gün Fatıma validemiz ile birlikte Resulullah huzuruna giren İmam Ali, Peygamber Efendimiz'i sürekli gözyaşı döker halde görünce üzülür. Bunun sebebini sormak ister ve sonunda o soruyu sorar. Hazreti Ali Efendimiz'e, "Ya Resulallah, sizi böyle gözyaşı dökmeye sevk eden hadise nedir? Ne için böyle coşkun ağlıyorsunuz?" sorusundan sonra Peygamberimiz, "Ya Ali, Miraç gecesinde Rabbim bana cehennemin küçük suretini gösterdi. Orada yanacak kadınların misallerini gördüm. Çeşitli azaplarla tazip olunuyorlardı. Onun için gözyaşı dökmekteyim" diye cevaplandırdı. Hazreti Ali ise "Nasıl azap görüyorlardı ya Resulallah?" Efendimiz olayı şöyle anlatır. Bir kadın gördüm, saçlarından asılmış sallanıp duruyordu. Bir kadın gördüm, dilinden asılmış ağzından da katran dökülüyordu. Bir kadın gördüm, göğsünden asılmış feryat ediyordu. Bir kadın gördüm, ayakları göğsüne, elleri başına bağlanmış, çevresinde yılan ve akrepler dolaşıyordu. Bir kadın gördüm, gövdesi eşek, başı da hınzır başı gibiydi. Bir kadın gördüm, köpek şekline çevrilmiş, ağzından ateş dökülüyordu. Melekler de dökmemesi için ateşten kamçılarla vuruyorlardı. Daha fazla sabredemeyen Fatıma validemiz ise Resulullah gibi gözyaşı dökmeye başlarken sormaktan da kendini alamaz ve sorar. "Ya Resulallah, bu kadınların amelleri neydi? Hangi hal ve tutumlardan dolayı böyle azap görmekteydiler?" "Ya Fatıma, bunların böyle cezaya çarptırılmalarına dünyadaki şu amelleri, şu tutum ve hareketleri sebep olmuştur" der ve şöyle sıralamaya başlar. Saçından asılı kadının günahı, saçını örtmeyişi, namahremden korunmayışıdır. Örtmek de bir marifet miymiş demesidir. Dilinden asılı kadının günah ve hatası ise diliyle kocasına eziyet edip bezdirmesi, ona cevap hakkı vermemesidir. Göğsünden asılı kadının günah ve kusuru ise kocasının yatağından kaçması, onu yanından uzaklaştırmasıdır.
Ayakları göğsünde, elleri de boynunda bağlı bulunan kadının günahı da gusülsüz gezmesi, yıkanmamasıdır. Muayyen halden sonra da gusletmeyi terk etmesi, gusül abdestini hafife alıp ibadetlerini aksatmasıdır. Bedeni eşek, başı da hınzır başı gibi olan kadının günahı da devamlı yalan söylemesidir. Köpek şekline benzeyen ve ağzından ateş kusan kadının günahına gelince korkunç derecede komşuya haset yapması, çekememezlik halinde olması, hep komşunun ayıp ve kusuruyla meşgul olmasıdır. Resul Efendimiz daha sonra kızına şöyle buyurdu. Kızım Fatıma, kocasına haksız yere isyan edip eziyette bulunan kadınlara acıyorum. Onlara çok yazık. Yapmasınlar bunları. İbadetlerini yapsın, tesettürlerine riayet etsinler. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Tình ta lỡ làng. Và nếu ngày xưa em không đến bên anh, có khi nào đời sẽ.